Merhaba arkadaşlar, bugün Edirne Karaağaç'tayız. Arkamda bulunduğu anıt Lozan Anıtı'nın görüyorsunuz. Ben şimdi Lozan Anıtı ile ilgili size kısa bilgi vermek istiyorum. Üç tane sütundan oluşuyor gördüğünüz gibi. En küçük olan Karaağaç bölgesini ifade etmekte. İkinci büyük olan Trakya topraklarını, üçüncü büyük olan yer ise Anadolu topraklarını ifade etmektedir. Etrafında gördüğünüz çember kısmı ise ülkemizin ayrılmaz bir bütün olduğunu göstermektedir. Kadın silüeti görmektesiniz. Onlar da ülkemizin nadide enfes bir bölge, ülke olduğunu göstermek için vardır. Kadın elindeki
Bu,
Barış Anlaşması'nı.
Barış Anlaşması'nın imzalandığı e, belge olarak nitelendirilmektedir. Bulunduğumuz dersek tren garı mı?
evet.
Tren garı.
Evet, muhacirler için e, etrafta evler yapılmıştır. Bulgarlar bu tarafa, Türkler diğer tarafa geçmek için bu alanı kullanmak üzere yapılmış bir bölge.
Doğu Ekspres treni.
Evet, Doğu Ekspresi.